Önce ekipler indiler, gazeteciler önden iniyorlar inişini çekebilmek için ve Papa 14. Leo da gözüktü. Şu anda hosteslerle sohbet ediyor. Pilot da kendisini yolculayacak ve her şeyin hazır olduğunu kontrol etti pilot ve evet, Papa 14. Leo uçaktan şu anda iniyor. İstanbul'da Atatürk Havalimanı'na ayak basacak az sonra. Canlı olarak getiriyoruz görüntüleri ekranlarınıza. Papa 14. Leo İstanbul Atatürk Havalimanı'na inen uçağından adım adım aşağı iniyor ve bir kalabalık heyet tarafından karşılanıyor efendim. Kimlerin karşıladığını tam net olarak göremiyorum ama kalabalık bir heyet tarafından karşılanıyor Papa 14. Leo İstanbul'da. Bugün Ankara'daki temaslarının ardından İstanbul'a geldi. Yine İstanbulluları çok yakından ilgilendirdiği için tekrar edeyim, çok yoğun bir programı var. Cuma ve cumartesi günü boyunca İstanbul'da pek çok yol trafiğe kapalı olacak. Alternatif güzergahlar var. Özellikle cumartesi akşamı Volkswagen Arena'ya giden yollar, ana arterler de kapatılacak. Yola çıkmadan önce dikkat edin. Tahmin ettiğimiz gibi İstanbul Valisi Davut Gül de Papa 14. Leo'yu karşılayan isimler arasında bir kısa tokalaşmayı gördük. Devlet erkanı İstanbul'da Papa 14. Leo'yu karşılayan isimler arasında. Şu anda aracına doğru geçiyor. Papa'nın ziyaretlerinde hep bindiği araçlar da aslında zaman zaman tartışma konusu oluyor. Papaların çok mütevazi araçlara binmesi her zaman çok konuşuluyor. Bir yandan da araca bakıyorum. Nasıl bir araçla acaba? Bir Alman aracı olduğu tahmininde bulunuyor yönetmenim ama mütevazı bir araç olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Papa 14. Leo resmen İstanbul'a ayak bastı efendim, aracına geçti. Muhtemelen önce dinleneceği alana geçecektir. Evet, şu anda araç hareket etti efendim. Eski model bir Mercedes değil mi yönetmenim araç? Eski model bir makam aracı. Evet, Papa'nın şu anda İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki görüntüleri canlı olarak geliyor ekranlarınıza. Yarından itibaren de yine an be an programını takip ediyor olacağız efendim.